Herkese merhabalar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere tığ işi patiklerime nasıl başlıyorum onu anlatmak istiyorum ayrıntılı bir şekilde. Bu videomda yuvarlak uçlu patik ucunu sizlere anlatacağım. Üzerine istediğiniz modeli yapabilirsiniz. Hangi ayak numaralarına nasıl yapacağız onu da videonun içerisinde anlatıyor olacağım. Patiklik ipim, tığ numaram 2 numara 1.75 mm. Patiklerimde hep bu numarayı kullanıyorum. Öncelikle zincir çekerek başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim. Baştaki zincirime batarak bunu bir yuvarlak haline getirdim. Ve 3 zincirimi çektim. Sonrasında bu 3 zincirim ilk trabzanım olacak. Yuvarlağın içine batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Tığıma bir kez doluyorum. Yuvarlağın içine batıyorum. İki kere de yukarıya çıkıyorum. Böyle trabzanlar yapıyorum. Yuvarlağımın içine doldurarak ilerliyorum. Toplamda 13 tane trabzanımız olacak. Baştaki zincirimizi de trabzan olarak sayıyoruz. Onunla birlikte 13 tane trabzan yapalım. Evet, bu şekilde 13 tane trabzanımı yaptım. Baştaki zincirime şu şekilde batarak ilmeği içinden geçirdim ve böyle ilk sıramı tamamladım. 3 zincir çekerek bir üst sıraya geçiyorum. Yine bu bizim ilk trabzanımız. Tığıma ipimi doladım. Zincirimin dibine batıyorum. Bir sonraki trabzan tepesine değil, zincirin dibine. Aynı yere iki tane ikili trabzan yapmış olduk. 1 2. Bir sonraki trabzan tepesine batıyorum. İkili trabzan. Aynı yere tekrar batıyorum. İkili trabzan. Bir sonraki trabzan tepesine geçiyorum. İkili trabzan. Aynı yere tekrar batıyorum. İkili trabzan. Her trabzan tepesine iki tane ikili trabzan batıyorum. Bu şekilde. Böyle sıra sonuna kadar ilerliyorum. Her bir trabzana iki trabzan batarak trabzan sayımı 26'ya çıkardım. Elimde şu anda ikinci sıramda 26 tane ikili trabzanım mevcut. Şimdi üçüncü sıraya geçiyorum. 3 zincirimi çektim. Benim ilk trabzanım. Bir sonraki trabzan tepesine batıyorum. İkili trabzan. Aynı yere tekrar batıyorum. İkili trabzan. Zincirimi tek, yanındakini çift yapmış oldum. Bir sonraki trabzan tepesine geçiyorum. İkili trabzan. Bir tane battım. Bir sonraki trabzan tepesine geçiyorum. İkili trabzan. Aynı yere tekrar batıyorum. İkili trabzan.
Bu sıramızda ise bir tek yapıyoruz. Bir sonrakine çift batıyoruz. Buna tek yapıyorum ikili trabzanımı. Bir sonraki ikili trabzan tepesine iki tane yapıyorum. Şu şekilde bakın. Bir tek batıyorum. Bir sonrakine iki tane ikili trabzan. Tek, iki tane ikili trabzan şeklinde üçüncü sırayı da tamamlayalım. Evet, üçüncü sıramı da tamamlamış oldum. 1, 2, 3 sıra yaptık. Üçüncü sıramdaki ikili trabzan sayısını saydığımda elimde 39 tane ikili trabzanım var. Bu şekilde dördüncü sıraya geçiyoruz. Bakın. Yine 3 zincirimi çektim. O benim ilk trabzanım. Bir sonraki trabzan tepesine ikili trabzan. Bir sonrakine ikili trabzan. 3 tane tek yaptım. Dördüncü trabzan tepesine 2 tane ikili trabzan batıyorum. Bu şekilde 3 tane tek tek batıyorum. 1, 2, 3. Sırasıyla 3 tane trabzanın tepesine tek tek battım. Dördüncüye 2 tane batıyorum. Bu sıramız da bu şekilde olacak. 1, 2, 3 tane tek batacağım. Dördüncüye geldiğimde 2 tane ikili trabzan yapacağım. 1, 2, 3 tane tek. Dördüncüye geldiğimde 2 tane ikili trabzan yaparak bu sırayı da böyle tamamlayalım. Evet, bu şekilde dördüncü sıramı da tamamladım. Trabzanların hepsini saydığımızda toplam 48 adet ikili trabzanım var. 36-35 ayak numaraları için bir patik örüyorsanız eğer 48 ikili trabzan sizler için yeterli olacaktır. Evet, bu sıradan sonra dilerseniz üzerine değişik modeller yapabilirsiniz. Dilerseniz düz şekilde de ilerleyebilirsiniz. Şimdi 5. sıramı yapacağım. 5. sırayı yaparken iki farklı yerde 2 trabzan daha artıracağım ve toplam trabzan sayımı 50'ye çıkartacağım. 50 trabzanla 38, 39, 37 ayak numaraları için yine uygundur. Daha büyük ayak numaraları için trabzan sayılarını arttırabilirsiniz. 52, 53, 54 trabzana kadar artma yapabilirsiniz. Genellikle ben 37, 38 ve 39 ayak numaraları için örüyorum. Bu yüzden 50 trabzanla bırakıyorum artmaları. Şimdi 5. sıramı örüyorum. İki farklı yerde iki defa trabzan batarak aynı yere trabzan sayımı 50'ye çıkartacağım. Evet, burada bir tek yaptım. Bir tane çift yapıyorum. Sonrasında tek tek devam ediyorum. Bir farklı yerde daha çift batarak 48 olan trabzan sayımızı 50'ye çıkartalım. Bu sırayı da böyle tamamlayalım.
Evet, 5. sıramı da tamamladım. 1, 2, 3, 4, 5 sıra boyunca ördüm ve toplam trabzan sayımı 50'ye çıkardım. Bundan sonra hiç artma eksiltme yapmadan örmeye devam edeceğim. Patik ucumu bu şekilde tamamlamış oldum. Şimdi bir sıra daha öreceğim. Her bir trabzana bir trabzan batarak bir sıra daha örelim. 6 sıra örelim. Sonrasında artık patik ucumuzu tamamlamış olacağız. Üzerine istediğiniz modeli örebilirsiniz ya da bu şekilde düz bir şekilde de ilerleyebilirsiniz. Her bir trabzana bir trabzan batarak 6. sırayı da bitirelim. Evet, patiğimizin uç kısmını tamamlamış olduk. Şöyle bu şekilde. Bir de farklı bir renkte örmüştüm. Bunu da bir görelim. Şu şekilde farklı bir renkte de örmüştüm. Tığ işi patiklerime nasıl başlıyorum bu videomda sizlere anlatmak istedim. İlk defa örgüye başlayanlar için, tığ işi patik örmeye başlayanlar için üst tarafını da birlikte örelim derseniz yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olarak örgü ve videolarımı her zaman sizler de takipte kalabilirsiniz. Hoşça kalın.